Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah kardeşim.
Müsaadenizle bir sorum olacaktı.
Buyurun abi.
E, hocam Türkiye uzun bir süre e, sağlık çetesinin yaptıkları hakkında konuştu.
Hı hı.
E, bu konu henüz tazeliğini sürdürürken e, Konya'da e, doktorların hastalar hakkında yaptıkları e, ahlaksız WhatsApp yazışmaları ortaya çıktı.
Hı hı.
Yine geçen hafta İstanbul Şehir Hastanesi'nde dokuz yaşında felçli bir çocuğun e, istismar edildiği medyaya yansıdı.
Hı hı.
E, bu ve bunun gibi vakaları göz önünde bulundurduğumuzda sağlık sektöründe yaşanan bu e, yozlaşmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Soruda bir e, yani sorunun sonundaki bir bölümü düzeltelim isterseniz. E, yani sadece sağlık sektöründe bir yozlaşma yok. Siyasette de bir yozlaşma var. Güvenlikte de bir yozlaşma var, değil mi? E, neredeyse bütün kurum ve kuruluşlarda, dünyanın her yerinde, bu Türkiye'ye özel bir şey de değil, dünyanın her yerinde bir şey var, bir yozlaşma var. Bu e, itikadi ahlaki yozlaşmanın e, sebebi de şu. E, çünkü dünya bir bataklığa dönüştü. Dünya Allah'tan ve Allah'ın gönderdiği kitaptan, Allah'ın gönderdiği elçilerden yüz çevirdi. Yüz çevirmekle beraber bir bataklık oluşturdular ve şu anda biz bu sinekleri konuşuyoruz. Yani bataklığın ürettiği yozlaşmış bu sinekleri konuşuyoruz. Şimdi insanı yaratan Allah'tır. Ve Allah Celle Celaluhu yarattığı insanın tabiatına uygun bir düzen, bir nizam indirmiştir. Nedir bu düzen? Allah Azze ve Celle insanı terbiye ederken önce insana Allah'a iman etmeyi öğretir. Yani yerlerin ve göklerin sahibi olan, her an insanı duyan, her an insanı gören, her an insanı gözetleyen bir Allah olduğunu insana önce Allah Azze ve Celle bunu öğretir. İnsan artık davranışlarında, tasarruflarında ya kendisini gören bir Rab olduğunu, Rab olduğunu bilir. İki, insana bu Allah'ın saygınlığını öğretir. Yani bu öyle bir Allah'tır ki insana o kadar çok nimet vermiştir ki, insana o kadar merhamet ve inayette bulunmuştur ki insan ona saygısızlık yapmaktan, onun yanındaki değerini kaybetmekten utanmaya, korkmaya başlar. Yani ben nasıl böyle bir Allah'a saygısızlık yaparım? Bu kadar iyiliğe nasıl nankörlük yaparım? İnsana bu duyguyu verir Allah Celle Celaluhu. Sonra Allah Azze ve Celle insana ahiret bilinci verir. E, der ki her biriniz öldükten sonra Allah'ın katında dirileceksiniz ve dünyada yaptıklarınızdan ötürü de hesaba çekileceksiniz. İyilere iyilik, kötülere ise ceza verilecekler Allah Celle Celaluhu. İnsan Allah'ı unuttuğunda bu defa ceza ve mükafat dengesiyle kendisine çeki düzen vermeye çalışır. Bununla da yetinmez Allah. İnsana der ki sen bir birey değilsin. Senin kendileriyle beraber yasaya uyman zorunda olduğun bir toplum içinde olman lazım. Haya ettiğin, çekindiğin, itibarını, şerefini korumak için dikkat ettiğin bir topluluk içerisinde yaşaman lazım. Yani önce bir İslam toplumu oluştur. Sonra bu İslam toplumunun içerisine gir ve Allah'tan korkanlarla beraber Allah'tan kork. Sabredenlerle beraber sabret. Sadık olan insanlarla beraber beraber ol der Allah Azze ve Celle her birimize. Allah'ı unuttun, ahireti unuttun. Bu defa haya ettiğin için, utandığın için, adalet sıfatını yitirmemek için kendine çeki düzen verirsin. Şimdi modern dünya Allah'tan yüz çevirdiği için Allah'ın insanı terbiye metodundan da aynı zamanda Yüz çevirmiştir modern dünya. Modern dünya insanı nasıl terbiye ediyor? Şöyle terbiye ediyor. Kaportayı düzeltince insanı medeni hale getirdiğini, insanı o barbarlığından, ilkelliğinden, dürtülerinden koruduğunu, koruduğunu zannediyor. Yani takım elbise giyince, smoking giyince, kravat takınca, çatalı şu elle, bıçağı şu elle tutmayı, peçeteyi şuraya, işte servis tabağını buraya koymayı öğretince, protokolü öğretince insanları medeni medeni yaptığını zannediyor. Siz insana Allah'ı, ahireti, şeriatı öğretmediğiniz zaman insanın içindeki o karanlık taraf, o saldırganlık, o cinsel dürtü, bunları terbiye etmeniz, bunları bir yere yöneltmeniz mümkün mümkün değil. Bu defa biz ne yaşıyoruz dünyada? Zahiren bakıldığında dünyanın en medeni gibi görünen ülkesi hangisi? İşte örnek veriyorum Amerika. Peki bu kadar coğrafyalarda kadınlara tecavüz edenler kim? Amerikan askerleri. Bu kadar dünyanın farklı yerlerinde, ülkelerdeki insanları sakat bırakan, öldüren, bombalayan, yakan, yıkan kim? O dışarıdan baktığınızda çok güzel yemek yemeyi bilen, çok güzel dans etmeyi bilen, çok güzel eğlenmeyi bilen, o zahiren medeni gibi görünen, konuştuğunda böyle hm, ne güzel konuşuyor dediğiniz adamlar bunu yapıyorlar.
Tout va bien se passer.
Dünyanın zahiren en medeni gibi görünen ülkeleri neresi? Zahiren diyorum çünkü bu bir medeniyet değil. Avrupa. Avrupa, peki Afrika'yı kim sömürüyor? Afrika'nın madenlerini kim sömürüyor? Somali'nin denizlerini kim sömürüyor? Orada insanlar açlıktan ölürken oradan çıkan elması, balığı, yeraltı kaynaklarını kim şey yapıyor? O zahiren baktığınızda sürekli insan hakları diyen, kadın hakları diyen, hayvan hakları, hayvan hakları diyen, medeniyet diyen adamlar, medeniyet diyen adamlar bunları yapıyorlar. Bizim buradan şunu anlamamız lazım. Ama işte insanoğlu anlamamakta ısrar ediyor. Kaportayı düzeltmekle medeni olunmuyor. Dış görünüşü düzeltmekle medeni olunmuyor. Protokol kurallarını öğrenmekle medeni olunmuyor. Medeni olmanın tek bir tane yolu vardır. İnsan olmanın, vahşi dürtülerden kurtulmanın bir tane yolu vardır. Allah'ın bizi gördüğünü, gözetlediğini bilmek, onun nimet verdiğini bilip ona karşı teşekkür, minnet duygusuyla dolmak, öldükten sonra ahiretin olduğunu, Allah'a hesap vereceğimizi bilmek ve İslam toplumunun içerisinde yaşayıp yasaya uymak, iyilerle beraber olmak, sabredenlerle, sabredenlerle beraber olmak. Bunun dışında da dünyaya bir medeniyetin gelmesi, insanların huzur ve mutluluk içinde yaşaması mümkün değil. Dünya da bunun en güzel örneklerinden bir tanesidir. Bir de burada böyle bizim içimizde maalesef ya Rabbi bizi bu sefihlerden ötürü helak etme dediğimiz insanlar var. Ama diyor abi diyor Avrupa'da diyor adam işte şu kadar maaş alıyor diyor. Ya o kadar maaş alıp ne yapacaksın? O kadar maaş alıyorsun ama yaşlandığın zaman tek başına ölüyorsun.
O kadar maaş alıyorsun ama aldığın maaşın üçte birini götürüp her ay psikoloğa veriyorsun. O kadar maaş alıyorsun, madde almadan hayatına devam edemiyorsun. Sarhoş olmadan, uyuşturucu kullanmadan hayatına devam edemiyorsun. Ne yapacaksın o kadar e, maaşı? Kendi çocuğunun bile yaşlandığında sana bir bardak su vermeyeceğini bilerek yaşarken dünyanın bütün paralarını sana verseler bu mudur medeniyet yani? O zaman insanların ne yapması lazım? Bunu, bu hakikati kavrayabilmeleri için Allah'ın düzenine tekrardan geri dönmeleri lazım. İkinci bir mesele de şu, bunu biz Türkiye'de de çok yaşıyoruz. Şimdi İslam'ın kadın erkek ilişkilerine getirmiş olduğu bir ölçü var. İslam'ın kadın erkek ilişkilerine getirmiş olduğu bir e, sınır, sınır var. Bu sınırları insanlara hatırlattığınızda insanlar size tepki gösterir. Ne yani biz sapık mıyız diyorlar. Yani niye bir kadınla bir erkek halvet oldukları zaman niye hemen aklınıza bu geliyor diyorlar. Ya bizim aklımıza bu gelmiyor değerli kardeşim. Allah bir şeriat indirmiş ve insanı yaratan olarak diyor ki bir kadınla bir erkek halvet olup bir ortamda baş başa kalmasınlar diyor Allah. Sen seni yaratandan kendini daha iyi tanıyamazsın. Böyle bir şey yok. Sonra ne oluyor işte biz Konya'daki bir hastanedeki doktorların kendilerine gelen hastaların göğüsleriyle ilgili yaptıkları yorumları yorumları okumak durumunda kalıyoruz. E hani medeniydiniz? Hani namusluydunuz? Hani bir kadınla baş başa kaldığınızda aklınıza cinsellik gelmiyordu? Hani biz kafayı cinsellikle, biz kafayı cinsellikle yemiştik? Bu öyledir. Bunu bir hocaya da yapsanız öyledir. Yani sonra şu haberi görürsünüz, cinci hoca bir kadına okurken onu istismar etti haberini okursunuz. Bunu modern eğitim almış bir doktora yapsanız da böyledir. Çünkü bu doktorlukla, hocalıkla, modernlikle, ilkellikle alakalı bir şey değildir. Bu insan olmayla alakalı bir şeydir. Bazı güdüleri taşımakla alakalı bir şeydir. Biz mesela diyelim işte bu son bahsetmiş olduğun olayla ilgili mesela. Şimdi insanoğluna anlatılan bir gerçeklik var. Deniyor ki Allah'ın koyduğu bazı sınırlar var. Siz bu sınırları gözetmediğinizde insanı insan olmaktan çıkarıyorsunuz. Mesela şu an bir insan düşünün. Bunu bu suçu meşrulaştırmak için söylemiyorum. Sadece sistemin anlaşılması için söylüyorum. Şuradan çıksın evine doğru gitsin. Eve gidene kadar cinsellikle uyarılıyor bir adam. Evine gidinceye kadar bir adam işte gördüğü reklamlarda, gördüğü insanlarda, yapılan şakalarda, şakalarda bile, günlük konuşmalarda bile iki kelimeden bir tanesi cinsel cinsel ifadeler barındırıyor. E şimdi bu kadar uyarılmış, bu kadar yoldan çıkarılmış, bu kadar azdırılmış insanlar, sonra biz sonuçla, sonuca odaklanıyoruz. Doğru mu? Mesela ben buna örnek olsun diye yine söyleyeyim. Bir e, galiba annesi veya bir taraf İtalyan bir taraf Türk olan bir çocuk öldürüldü Türkiye'de. Ahmet isimli on dört yaşında bir çocuğu katlettiler yakın zamanda. E, şimdi herkes neyle ilgilendi? Şununla ilgilendi. Çocuk öldürüldüğü zaman. Şimdi çok acı bir durum gerçekten. Yani bu kadar kendi halinde bir çocuk işte öldürülüyor. Veya işte Suriyeli öncesinde bir gebe kadın öldürüldü, işte ırzına geçildi, kafası ezildi vesaire. Sonuçla, sonuca odaklandık biz. Fakat kimse şunu sormuyor ya, bu çocuklar annelerinden doğduğunda böyle değillerdi.
İçinde yaşamış olduğumuz toplumda kimse kimseye bunu öğretmiyor. Yani hani git işte bir hamile kadına saldır, onu istismar et ya da on dört yaşında bir çocuk sana yan baktı diye git, e git onu öldür. Ne kültürde, ne gelenekte, ne dinde böyle bir şey yok. Peki nasıl bu insanlar bu hale, bu insanlar bu hale geliyorlar? İşte o sonuca bakıp süreci göz ardı ettiğimiz zaman bu tip şeylerle çok fazla karşılaşıyoruz. E şimdi bir genç düşün. Ya şu anki ortamda bir genç düşün. E, bu genç gitse çalışsa e, asgari olarak ne kadar maaş alacak? Örnek veriyorum yirmi bin lira maaş alacak. Çalışmasa okuyayım dese, ya ben okuyacağım dese babasından harçlık alacak. Okulu bitirecek. Bir yakını yoksa işe girmesi mümkün mümkün değil. Ee, işte ortalık mühendis dolu. Her tarafta mühendisler e, boşta geziyorlar. Yani en iyi mesleği bile olsa bir şey yapamayacak. E ne yapıyor çocuk bu defa? Alternatif çözüm arıyor kendisine. Diyor ki ben şimdi yirmi bin lira alsam, yirmi bin liraya bir tane ayakkabı alsam, bir tane pantolon alsam, bir tane gömlek alsam para bitti. E eve mi yardım edeyim, kendi ihtiyaçlarımı mı karşılayayım, evlenmek için para mı toplayayım? O zaman genç diyor ki bunun başka bir alternatif yolu var mı? Var. Sokaklar çetelerle dolu. Ee, insanlara çok güzel bir hayat vaat ediyorlar. Diyorlar ki gel, işte üç ay dört ay çok lüks arabalara biniyorsun. üç ay dört ay böyle çok lüks mekanlara takılıyorsun. Ama sonra şunu vur diyorlar, gidiyorsun yirmi sene yatıyorsun. Yani üç aylık güzel hayatın sonucu yirmi sene cezaevinde, yirmi sene cezaevinde geçirmek. Ve senin gibi adamları topladığı için bu adamlar da toplumda bir güç, bir otorite oluyorlar. İstediklerinden istediklerini koparmaya başlıyorlar. Peki Allah için, Allah'ın kendisine akıl vermiş olduğu bir çocuk niçin daha temiz bir hayat varken böyle bir hayata meyletsin? Soru iki, bu her sokakta bak şimdi burada etrafta bakın, her tarafta uyuşturucu satılıyor. Doğru mu? Her tarafta torbacılar var. Her tarafta uyuşturucuya ulaşmak, işte insanlar e, ya, sosyal yazışma şeylerinden, platformlarından e, uyuşturucu satıyorlar. Şey satar gibi, kalem satar gibi, defter satar gibi. E sen uyuşturucuyu bu kadar ayağa düşürürsen ve bu çocuklar da uyuşturucuyu bu kadar kullanırsa, uyuşturucuyla beyni e, yanmış bir çocuğa her şeyi yaptırabilir. E, her şeyi yaptırabilir insanlar. Veya senin çektiğin diziler, filmler, devletin izin verdiği ve devlet kanallarında yayınlanan filmlerde sürekli şu tema işleniyorsa, yani mafyatik hareketlerin varsa, güçlüysen kimse sana hesap sormuyor, etrafına adam adam toplayabiliyorsun. İnsanın tabiatında olan güç istencini böyle sapkın bir tarafla insanlara örnek gösteriyorsan, mafyatik karakterleri insanlara örnek gösteriyorsan sonra sonuca bakmanın çok fazla anlamı yok. Süreç ne meselesi? Nizam meselesi. Nizam Allah'ın nizamı olmadığı için insanı tanımıyor. İyi bir şey yapayım, onu eğlendireyim, güzel vakit geçireyim derken adamdan bir cinayet makinesi, cinayet makinesi çıkarıyor. Onun için tek bir tane çözüm var. Allah'ın nizamına dönmek, insanlara Allah'ın istediği şekilde terbiye etmek. Son olarak bir şey daha söyleyeyim size. Bu da biraz içinde bulunduğumuz cahiliye ile alakalı bir mesele.
Şimdi içinde yaşadığımız düzeni bir ekonomik anlamda düşünün. Biz kapitalist bir düzende yaşıyoruz. Ve kapitalist düzen insanları sürekli kar etmeye teşvik ediyor. Sürekli kazanmaya teşvik ediyor. Şimdi biz bunu yaparken bu bize güzel gibi geliyor, ekonomiyi canlandıracak gibi geliyor ama bir yerden sonra doktor diyor ki yani fabrikatör kar ediyor, ben niye kar etmeyeyim? Yani en karın düşünülmemesi gereken sektörde, en fazla insan sağlığına odaklanması gereken sektörde. Şimdi adam bakıyor her sektör rekabet ediyor, insanları kandırıyor, aldatıyor ve buradan da iyi de para kazanıyor. E doktor da günün sonunda Allah'tan korkmuyorsa, ahiret bilinci yoksa, e, hesap vereceği bilinci yoksa doktor da günün sonunda diyor ben niye geri kalayım? En itibarlı mesleklerden biri bana aitse o zaman en çok ben kazanmam lazım diyor. Veya şöyle düşünüyor doktor, devlet diyor biliyor. İlaç firmalarının yaptığı oyunları da biliyor. Ama bunlardan vergi aldığı için bunlara müsaade ediyor. E ben diyor bu millete yazdığım ilaçlarla millete zarar veriyorum ama ilaç firmaları kar etsin diye ben de kar edeyim diyor. İşte bu defa yeni doğan çetesi gibi şeyler ortaya çıkıyor. İnsandaki bu kar etme dürtüsü yasalarla kontrol altına alınmazsa, bir şeriat, bir ekonomi düzeni getirilip herkes buna uymak zorundadır denmediği müddetçe biz o kar etme güdüsünü böyle serbest bıraktığımız zaman yeni doğan çetesinin yaptıklarını da görürüz. Çok daha başka, çok daha çirkin şeyler de görürüz. Onun için tekrar ediyorum, dünya Allah'ın e, kitabından, nübüvvetten ve vahiyden yüz çevirdiği için itikadi, ahlaki her anlamda e, dünya yozlaşmış vaziyette ve bundan kurtuluşun tek çözümü tekrar dine dönmek, e, Allah'a ve Allah'ın yasalarına dönmek. Allah Azze ve Celle bizi muhafaza etsin. E, Allah Azze ve Celle hepimizi korusun. Amin.